Söylemek lazım. Şimdi bu 87'deki bu kitapçık hazırlayan Oruç Aruoba isminden sonra Oruç Aruoba ismiyle yayınlanmış ilk kitabın bu olduğunu söylemeliyiz. Bebekus'un Kitapları adıyla ifade etmiş. Tümceler Oruç Aruoba. Tümceler önemli bir eser. Hacettepe'de hala okutulduğunu biliyorum. Ve bu kitap 1990 yılında yayınlanmış. Dizgi Oruç Aruoba'ya ait. Bu benim Oruç Aruoba ismiyle karşılaştığım ikinci eser diyebilirim. Kitap anlamında, dergi anlamında demiyorum. Dergiler ayrı bir konu. Oruç Aruoba'nın dergilerdeki yazılarını ayrı bir programda ele almak gerekiyor. Bu kitabı ben Aruoba'ya gösterdim ve Aruoba benim imzalamıştı. Ve ona işte şey demiştim ben, yani bu sahafiye kültürü, işte birinci baskı kitap, eski kitap vesaire. Ya bunların aslında sahibi değiliz biz. Bu arşivin sahibi değiliz. Biz bunların koruyucularıyız. Yok olmamaları için uğraşıyoruz. Aruoba da güldü ve şey dedi bana. Sevgili Zafer'e korusun diye dostlukla imzalamıştı Aruoba. Tümcelerin Hacettepe'de veya başka felsefe akademik platformlarında çeşitli konularda referans kitap olarak okutulduğunu biliyoruz. Sonra Hani'nin ilk baskısını göstermek istiyorum. Mitos'tan yayınlanmış ve burada gene dizgi Oruç Aruoba'ya ait. Çünkü Oruç Aruoba o 2003 yılındaki buluşmamızda da söylemişti. Zaten her şeyimi yanlış basıyorlar diye tüm dizgimi ben gerçekleştiriyorum demişti. Mesela iki nokta arkası uzun çizgiyi konuşmuştuk. Yani iki nokta arkası uzun çizgi noktalı virgül için kullandığım oluyor. Ritmi yakalayabilmek için demişti. Bu kitabın da dizgisi Aruoba'ya ait, birinci baskısı Haziran 1993'te gerçekleşmiş. Mitos Yayınları tarafından gerçekleşmiş. Bu arada demin es geçtim ama bu Aruoba'nın ilk kitabının, yani yayınlanmış ilk kitabının ilk baskısı Bebekus'un Kitapları diye tuhaf bir yayın evinden çıkmış. Bebekus'un Kitapları Cağaloğlu'nda bir adresi falan var ama bunun arka kapak yazısı çok ilginç. Fotoğraf Yıldırım Arıcı'ya ait. Ama bu arka kapak yazısını okumak istiyorum bu tümceler için. Oruç Aruoba'nın yayınladığı ilk kitabı Tümceler. Ancak ilk eserini yayınlayan bir genç değil Oruç Aruoba. Sanatla, edebiyatla, kültürle, felsefeyle ilgili herkes onu tanır. Tümcelerde klasik yazım biçimlerinin hiçbirini bulamazsınız. Fakat derin bir edebiyat nosyonuna sahipseniz her